Şehrimizde biliyorsunuz son dönemde çok sayıda kütüphaneler yapılıyor. Burada gerek belediyelerimiz olsun, gerek bakanlığımızın olsun, hem de işbirliği anlamında diyelim çeşitli kütüphaneler yapılıyor ve bu anlamda da kütüphaneler şehri oldu artık. Son bizim işbirliği içerisinde yaptığımız kütüphanelerden bahsedecek olursak, bugün Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi içerisinde yaklaşık altı bin yüz metrekare alana sahip bir kütüphane e, bitmek üzere. Burası bakanlığımız ve Büyükşehir Belediye'miz işbirliğiyle e, hayata geçirilecek inşallah. Sona gelindiği bir inşaat kısmında şu anda içerisinde tefrişat düzenlemesi çalışmaları devam ediyor. E, çok kısa zamanda orasında bitirildiği zaman birçok alanıyla hizmet verecek bir kütüphane, e, kullanıcılara hizmet verecek. Yani kütüphanede e, şöyle baktığımız zaman hani içerisinde e, çocuk bölümünden çok önemli ve geniş bir alan ayrıldığı, ayrılan bir çocuk bölümünün olduğunu söyleyebiliriz. İşte böyle sesli sessiz çalışma alanları, toplantı alanları, konferans noktaları gibi e, çok alanlar planlandı. E, bunun dışında e, yine Kocasinan Belediye'miz işbirliğinde sona geldiğimiz bir kütüphanemiz daha var. Kocasinan İlçe Halk Kütüphanemiz. Bu da Erkilet'te. O binanın Tamamlanması, yani bütün yapım aşamasında tamamlanması da sona gelindi. Ee, içerisinin şu an tefrişatıyla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Yakın zamanda inşallah onları da tamamladığımız zaman e, yine e, çok önemli bir kütüphaneyi e, şehrimizde kullanıcıların hizmetine sunmuş olacağız. E, yine Kocasinan Belediye'mizle beraber Yenişehir'de bizim bir ortak bak e, açmayı planladığımız, bir işbirliği içerisinde açmayı planladığımız kütüphanemiz var. Ve bunun dışında da ilçelerimizde de yeni projeler e, hazırlığı içerisindeyiz. İlçelerimizde de birkaç ilçemizde özellikle iki bin yirmi beşte hayata geçireceğimiz kütüphane planlamamız var. Çalışmalarımız devam ediyor bu anlamda. İnşallah e, şehrimizin hemen her noktasında bu tür çalışmaları gerçekleştirmeyi planlıyoruz.